Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine başka bir seride daha birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey olacak. Öncelikle video tabii ki de zamansız zamana kayıtlıdır. Yani geniş bir zamanda geçmiş, gelecek ve şu an karması içerisindeki bir zamanda artık ne zaman bu videoya denk gelirseniz o zaman geçerli olacaktır tabii ki de. Evet, şimdi şöyle bir özet geçmek olursa bu videoda daha çok burçlara spiritüel bir rehberlik gözetiyorum. Öyle söyleyebilirim. İlk kartta şurada arkadaşlar daha altta derinlerde yatan bir enerjiden bahsedeceğim. Burada da yine Deniz Kızı Oracle kartlarında da arkadaşlar enerjinize bakacağım. Bu kehanet enerjisi gibi de düşünebiliriz. Yani daha ilerleyen süreçte diye düşünebiliriz. Bu enerji aktif olacak olabilir ya da şu anda aktif olmuş olabilir, oluyor olabilir. Bu da aşk hayatınızda sevdiğiniz kişiden bir mesaj olabilir ya da genel olarak bir kavram sizin karşınıza çıkabilir. Yine buradaki bu neydi? Sırlı sembol kartları. Bu kartları beğeniyorum. Oldukça çok yönlü mesajları var. O yüzden bunu seçtim. Durumunuza bakmak için, sadece durumunuza bakmak için bu kartları kullanacağız. Ve hissiyatınız da tabii ki de bunun içerisinde olabilir. Bu sembol, buradaki çıkacak semboller bizim için önemli olacak. Altında vurguladığı kalıplar da dikkat etmemiz gereken hususlardan olacak. Yani bu konulara dikkat edebiliriz. Ne çıkarsa artık bizim için önemli olacak. İlerleyen süreçte de şu anda da önemli olacak kavramlar olabilir. Benim mesajlarım enerji mesaj kartları. Bu da kehanet içerir. Yani kehanet içerme olasılığı yüksek kartlardandır benim tasarladığım. Aynı zamanda enerjinin mesajıdır. Yani var olan enerjiden çıkan bir mesaj olarak size gelecek. Burada da arkadaşlar niyet ve hedef. Niyet ve hedefi inceleyeceğiz burada da. Çıkan kelimeden, kavramdan niyet ve hedefi inceleyeceğiz. Yine Osho dönüşüm ve Osho Zen kartlarımız var. Osho dönüşüm kartını bu arada bu videoda ilk defa kullanacağım. O da hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> Yani bu kart hususunda çalışıyorum arkadaşlar. Derin derin uzun uzun zamana yaya yaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü gerçekten derin bir kart bunlar. Hani bu kartların ardında ve bu kartın ardında şöyle söyleyeyim size. Bu kartın ve bu kartın ardında derin felsefeler var. Ve yaşanmışlık var. O yüzden saygısızlık etmek istemiyorum ve öğrenmek istiyorum bu konuda. Neyse. Evet, bu sonra şöyle bir geliyoruz. Şuraya yine burada da tavsiyeler verecek gerçi ama ya hepsi bir tavsiye içeriyor. Onu söyleyebilirim ama hani burası bir tık daha nasıl desem uygulamalı ve kehanet içeren diyoruz. Burası da şuradan sonrası da içsel olarak size gelecek olan tavsiyeler her zaman geçerli.
Bunlar daha çözümsel, bunlar daha hani kadersel mi desem. Ama ikisi de eş zamanlı önemli olacak arkadaşlar. Şimdi evet, başka ne söylemedim? Söylemediğim bir şey var mı? Ha, bu var arkadaşlar. Şu kartımız var. Şimdi bu kartı sevdim. Sevdim. Neden? Çünkü hayatın yasalarıyla ilgili bir kart serisi bu. O yüzden önemli olacak bizim için. Son nokta vuruşu da bununla yapacağız arkadaşlar. Bu yasaları lütfen burçlar hangi yasa çıktıysa o yasaya özellikle hayatında dikkat etsin. Bu videoyu her zaman izleyebilirsiniz. Anlamadıysanız tekrardan dönüp tekrardan açıp izleyebilirsiniz. Bu bir giriş videosu. Bu giriş videosunu her burcun başına koyacağım. Videonun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Ama bu çekim şu anda giriş 5 dakika civarında sürecektir diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce niyete daha dahil olabilmek için kanala abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Destek oluyorsunuz, görüyorum, abone oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde abone sayımız yükseliyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. O zaman başlayalım. Terazi burçları sizinle devam ediyoruz. Görülüyor diye düşünüyorum, evet. Giriş bölümünü yükleyeceğim. Orayı dinlediğinizi varsayıyorum. Yine de kısa kısa tabii ki de söyleyeceğim. Derinlerde yatan enerjinize bakacağım arkadaşlar. Terazi burçları için derinlerde yatan enerji neymiş? Evet. Zenginlik, denizaltı hayatı. Yani demek ki bu görsel. O deniz altındaki zenginlik var ya, hani o içsel dünyanızdaki zenginlikten bahsediyor burası. Daha manevi düzeydeki zenginlik. Tabii bu gerçek bir zenginlik de olabilir. Bunların insanlar farkında olmayabilir. Böyle bir şey de var ama daha çok burada içsel zenginlikten bahsediyor. Evet, derinlerde yatan enerji bu arkadaşlar. Terazi burçlarına devam ediyoruz. Güncel enerjiniz ne? Yüzeyde görünen ya da olası enerjiniz ne olacak yakın zamanda? Yani kehanet enerjinize bakacağız şimdi arkadaşlar. Sirenin şarkısı.
Arayış, ses, böyle bir kendinizi arıyorsunuz sanki. Zaten burada da aynı şey. Yani çok benzer çıktı enerjileriniz. Onu söyleyeyim. Yani bir bilinç düzeyinde kendi sesinizi arıyorsunuz. Kendinizle ilgili bir arayıştasınız. Burada şöyle göstereyim. Bir çağrı yapıyorsunuz kendinize. Adeta bir sirenin şarkı söyleyişi gibi. Bir şeye çekiliyorsunuz. Bir çağrıya çekiliyorsunuz. Aklınızdaki kişiden mesaj olabilir. Günlük genel bir mesaj olabilir. Aşk hayatınızla ilgili olabilir ki genellikle aşk hayatınızda, bu da bir gerçek. Evet, bakalım terazi burçları için ne çıkacak? Bir şans ver dedi terazi burçları. Sizinki konuşuyor. <laughs> Yani birini dehlediniz galiba. Diyor ki bir şans ver. Araya bir ayrılık girmiş olabilir. Kişi de sizden şans istiyor. Durumunuza bakıyorum. Artık şansı verip vermemek size kalmış. Şimdi burada bakacağız genele genele. Belki buradaki tavsiyeler de ver ya da verme diye bir yanıt verebilir. Evet, durumunuzu seçiyorum. Şimdi bu aşk gizli bir aşk olabilir, onu söyleyeyim. Yani şöyle olabilir mesela, işte kişinin bir ilişkisi vardır. Siz o arada gizli bir ilişkinin bir şeyisiniz. Üyesi olabilirsiniz. Ne diyeyim abi bilemedim. Üçüncü kişi gibi olabilirsiniz ya da o diğer kişi üçüncü kişi olabilir. Artık bu sizin ilişkideki konumunuza bağlı. Tabii platonik aşk olduğunu sanmıyorum. Çünkü bir şeyler yaşanmış belli ki. Ki korku ve ego devrede. Bu korkular ve egoyu da burada genel olarak hayatınızda öne çıkan öğeler olarak alıyorum şu anda. Yani anın enerjilerindeki duruma bakıyoruz. Gizli yaşanan aşk tabii ki çok dikkat çekici. Yani şurada bakın. Burada görselde de ay, belirsizlik. Burada kişi elinde tam olarak ne olduğunu göremiyorum. Şu an biraz karanlık bir ortamdayım arkadaşlar. Fakat elinde bir kalp var diyelim. Bu kalbi arkasında saklıyor gibi düşünelim. 44'te rakamı çıktı. Belki sizin için manası vardır. Bilemiyorum ben. Numeroloji bilgim yok. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gizli yaşanan bir aşk.
Yani şöyle de olabilir. Bunları diyesim geldi. Şöyle ihtimalleri söyleyeyim. Şimdi evli olabilirsiniz. Başka birinden hoşlanıyor olabilirsiniz örneğin. Ondan sonra biriyle birliktesinizdir. Oysa ki o kişinin başka birisi de vardır. Ama siz bunun bilincindesinizdir. Sanki böyle bir şeylerin bilincindesiniz fakat buna dahilsiniz gibi. Artık neyse siz bilirsiniz yani. Ben tam bilemem. Benim dediklerime, hani varsayımlarıma tam takılmayın ama olabilir yani. Buradaki semboller önemli olacak sizin için. Şu süreçte, bu retrolar döneminde vesaire kulağınızı küpe edebilirsiniz. Evet, toprak grubu gibi davranmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Ben hani element çıkınca böyle diyesim geliyor. Neden? Toprak elementinin yönü kuzeydedir. Rengi kahverengidir. Yetişkinlik dönemini temsil eder. Pozitif unsurları saygı duyma, dayanıklılık, sahiplenme, bereket, sabitlik, sorumluluk, kararlılık, başarı ve yaşamda kararlı niyetlerdir. Şimdi bakın burada negatif unsurları geçiyorum. Negatif unsur çünkü ben burada tavsiye ediyorum toprak grubu olmanız için diye. Şimdi pozitif saygı duyma. Yani bir şeylere saygı duyma konusunda eksiklikleriniz olabilir. Dayanıklılık. Hemen pes ediyor olabilirsiniz örneğin. Ya burada hani dayanıklılık derken inatçılık diyor aslında. Tutunmak böyle. Böyle tutunmak. Sabitlik, sorumluluk, kararlılık. Kararlılık çok önemli. Siz hava burcusunuz. Kararsız eğilimleriniz çok fazla var ve çabucak vazgeçme eğilimleriniz var. Umursamazdan. Burada tam tersi olmanız gerektiği ve sizin zıt burcunuz toprak gibi olmanız gerektiği vurgulanıyor. Evet, toprak burçlarının özelliklerini saydım. Bu şekilde bir yaklaşım tarzı belirleyebileceğinizi ben çok iyi düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda iyi de uyum sağlarsınız. Yani bu kalemun misali, bir hava burçları böyledir. Bu kalemun misali uyum sağlar. Şimdi toprak elementiyle siz isterseniz anlaşırsınız. Çünkü onu tanırsanız onun gibi davranabilirsiniz demek istiyorum. Benim kartlarım ne diyor? Enerji kehanet mesaj kartları. Ay, üzerimdeki bir nazarlar vardı. Onları bir duamı okudum. Bu attı kendini. Evet. Yani bir problem var yani burada. Şimdi o sezinleniyor burada. Diyor ki, tabii siz bunu göremezsiniz. Birazcık karanlık zeminde. Acılarından kaçma. Ağlamak yürek ateşinin dinmesi için gereklidir. Şimdi mantıksal bir burç olduğumuz için niye ağlayacakmışım diye olabilirsiniz. Fakat bu sizin meditasyon gibi düşünebilirsiniz. Yani ağlamayı da içinize atmaktan iyidir. Ya içiniz birikiyor, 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 bomba gibi patlıyor sonra. Sıkıntı büyük oluyor. O yüzden içinize atmayın arkadaşlar. Meditatif bile olsa ağlayın. Kendinize ağlamak için zaman ayırın. İsterseniz bir gece ben bütün gün ağlayacağım diyebilirsiniz. Yani içinizden geliyorsa ağlayın, tutmayın. Gerçekten iyi gelecek. Evet. Arada derin nefes alıp buraya odaklanalım arkadaşlar.
Çünkü siz odaklanmadıktan sonra ben boşuna anlatmış gibi oluyorum. Ve gerçekten önemli mesajlar veriyorum ve bu mesajlar yerine ulaşmıyor çünkü. Özellikle hava burçlarına söylüyorum. Çünkü odaklanmada sorun yaşadıklarını biliyorum. En azından arkadaşlar dinlerken yemek yemeyin. <laughs> Bundan daha önce bahsetmiştim. Ağız sesinden falan filan kafa dağılıyor. Arkadaşlar bir ara vermek durumunda kaldım. Evet, burada kalmıştık. Triggers, dürtüler, tetikleyiciler. Sizi ne tetikliyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Ne konuda sizi ne tetikliyor? Aksiyon almak konusunda, faaliyete geçmek konusunda sizi tetikleyenler neler? Bunları bir düşünün arkadaşlar. Çünkü bunlar ilerleyen vadede size yardımcı olacak. Yani daha bilinçli bir şekilde harekete geçmenizi sağlayacak. Dürtülere dikkat. Bu dürtüler sizin tuzağınız da olabilir. Bakın bunu da söyleyesim geldi. Sizi ne tetikliyorsa, ne dürtünüzü sağlıyorsa bunlar sizin tuzağınız da olabilir. Bunlara dikkat edin aynı zamanda. Bu sizin hem kurtarıcınız hem de batırıcınız. Osho dönüşüm kartlarımız ne diyor? Bu dedi ki beni al dedi. Enerji, evet arkadaşlar. Yani enerji, şöyle enerjini yaratıcı ve yapıcı şekilde kullanman gerektiği vurgusu var burada. Burada da zaten seninle dürtüklüyor dedik ya, ona dikkat etmeniz gerekiyor dedik ya arkadaşlar. Yani enerjinizi burada da nereye kanalize ediyorsunuz? Yani bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi yıkıcı ve negatif yönde kullanırsanız negatif şeylerle karşılaşırsınız. Çünkü enerji gerçekten tehlikeli de olabilecek düzeyde sonuçları olabiliyor. Bunu yaratıcı ve yapıcı şekilde kullanmak sizin için önemli olacak ilerleyen süreçte ve şu anda. Oruç Özen ne diyor bakalım. İki tane çıktı, kabul edeceğim. Evet, yani bir yanı şey diyor, bir yanı başka bir şey diyor. Bunu kabul etmeyeceğim ben. Çünkü çok çelişkili buldum. Bir tane gelsin istiyorum. Bu kartların bir tane gelmesi önemli çünkü ana fikri bunlar veriyor. Özü bu kartlar veriyor bu bakımda. Öyle tasarladım bu videoyu.
Evet, kavga çıktı. Evet. Demek ki bir kavga içerisindesiniz. Bakın burada kavga içerisindesiniz. Neden kavga içerisindesiniz? Gizli aşktan dolayı olabilir. Bir aşk mevzusundan dolayı olabilir. Daha kararlı ve sabit, daha sakin olmanız öneriliyor. Çünkü hemen kesip atıyorsunuz. Belli ki sizi dürtükleyen çok unsur var. Yani sizin tahrik olmanızı sebep olan çok unsur var. Burada buna dikkat et diyor. Enerjini ağla diyor, rahatla gerekirse diyor. Mantıklı şekilde kullan diyor. Yani bir kanalize et diyor. İçinde biriktirme, yoksa patlıyor diyor, kavga ediyorsun diyor. Daha ne desin? Bakın burada şey çok önemli. Size gelen mesaj çok önemli. Siz şu anda oldukça gergin olabilirsiniz. Gergin hissediyor olabilirsiniz içten içe. Bu yüzeyden bakıldığında çok sakin gibi görünebilirsiniz ama aslında içte şey var, yani savaş var. Ve bayağı zırhları giymişsiniz. Kendinizi de çok korumaya da meyillisiniz yani. Fakat burada size tavsiyemiz şu, en önemli tavsiye burada. Ben zaten çıktım. Ben kendimi tutuyorum yani sonunda anlatmamak için ve tek şunu bir anlatmak istedim. Arkadaşlar, öncelikle beni ne sinirlendiriyor ne tahrik ediyor. Benim harekete geçmeme neden olan ne? Bunu bir kestirin, tamam mı? Ağlamanız gerekiyorsa ağlayın, konuşmanız gerekiyorsa konuşun. Çünkü burada da zaten sizi dürtükleyen şey yine var. Yani bunu karşılığını o an verin. İçinize atmayın. O an verin yani. Ondan sonra enerjinizi doğru şekilde kullanın. Nasıl doğru şekilde? Yaratıcı ve yapıcı. Sanatla uğraşmanızı tavsiye ederim ki siz yatkınsınız. Venüs gezegeni. Çok orijinal insanlar çıkıyor Venüs. Venüs terazilerden şey çıkıyor yani. Böyle Doja Cat gibi, işte Harry Styles gibi çok orijinal insanlar çıkıyor yani. İşte fighting, bu da kavga etmenizi engelleyecek. Enerjinizi yanlış yere kanalize ediyorsunuz. Neden? Burada sizi gıcık eden bu aşk mevzuları olabilir. Rekabet mi var artık, ne var anlamadım. İntikam mı var? Bir şey var yani burada. Ben öcümü alacağım mı diyorsunuz acaba? Şu dedi ki beni al dedi. Göksel ruh çıktı. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun. Şimdi yansıtıyorsun kılıç kraliçesi yani. Ya da kılıç prensi ya da kılıç kralı. Her neyse hava grubundan terazi zaten çok şeydir yani. Mantıksal, uyumlu oldukça ama işte tahrik oldu mu da çok sivri dilli olur. Terazi yani böyle gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Kılıç gibi keser atar vallahi.
Biraz ağır oldu ama <laughs> gerçekten yani susuyorsunuz, susuyorsunuz, bir kelime ediyorsunuz, insan gerçekten paramparça oluyor yahu. Anında söyleyin bir şey hissediyorsanız. Biriktirip biriktirip sonra patlıyorsunuz. Ya da anında söylüyorsunuz, o söylediğinizde birazcık böyle şey yapın. Hani bir <laughs> körleştirin biraz yani, çok keskin. Bilmem farkında mısınız bunun? Aa, çok güzel şey çıktı. Burada da çıktı, burada da çıktı. Hadi iyisiniz, hadi. Hadi yine iyisiniz. Hadi, hadi, hadi yine iyisiniz. Marine Life şimdi burada zenginlikten bahsetti. Ben bunu içsel dünyanız olarak yorumladım ama dedim ki tabii ki maddi olarak da güzel kaynaklarınız sahip olmuş olabilirsiniz dedim, değil mi? Burada da ne çıktı? Bereket çıktı. Bolluk ve bereket enerjisini kabul et. Bolluk ve bereket enerjisi geliyor arkadaşlar ki zaten bunu da kabul etmişsiniz. Ben bunu iç dünyanız olarak görüyorum. Geliyor yani, hazır olun. Güzel bir maddi kaynak da geliyor olabilir. Böyle bir refah dönemine girecek olabilirsiniz. Tabii hem manevi hem de maddi diyelim. Çünkü maneviyat olmadığı sürece, sağlık olmadığı sürece, işte ruhsal o iyi durum olmadığı sürece bunlar geldi, kabul edeceğim. Bir önemi yok maddi zenginliğin. Siz bunu bilirsiniz. İşaret çıktı. Sen diyor bir işarete bakıyorsun diyor. İşaret işte burada diyor. Bak diyor. İşaret. Kelebek. İşaret. Kelebek tutuyor. Kelebeği serbest bırakıyor böyle yıldızlar. Evet, bu sizin için önemli olabilir. Burada iki tane çiçek var. Leylaklar var arkadaşlar. Bu arada leylak yakabilirsiniz. Ben bir tane şöyle bir küçük bir parça yakayım. Benim de bana da çağrışım yaptı şimdi. <laughs> Başka ne çıktı mesajınız? Evet, gücünü diyor ilan et. Gücünü yansıt diyor. Gücün var, bunu yansıt diyor. Yansıtıyorsunuz da arkadaşlar gücünüzü. Gücünüzü yansıtırken vallahi kırıp döküyorsunuz. Bakın söylüyorum. Biraz daha yumuşak. Biraz daha yumuşak. Ki siz yumuşak insanlarsınız aslında. Hani uyumlu, çok kavga sevmeyen. Daha relax olun. Bu aralar biraz gergin gibisiniz sanki. Ama o da böyle içten içe, hani böyle çok yansıtmıyorsunuz yani.
Almaktan çok verme zamanı diyor. Demek ki neymiş? Beklentiyi artık biraz bırakıp şöyle bir ne istiyorsun? Al, al. Ne istiyorsun? Bak sana şunu verdim, vermek istiyorum deyin. Şimdi bu yasa sizin için önemli. Her burç için söylüyorum. Yani böyle kulağınızı küpe etmeniz gereken her burç için bir yasa çıkıyor biliyorsunuz ki. Ona bakalım. Bu aralar bu yasayı çok dikkate alsanız iyi olur. Çıkıyorsa vardır bir sebebi. Titreşim yasası. Titreşim. Bir kişinin frekansı 90.000 kişiyi etkileyebilir. Saf bir enerji yayarak etrafınızdaki insanların mutsuzluğunu dönüştürebilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Bazı insanlar öyledir. Bir yere girer böyle insanlar coşar. Hani böyle bir hareketlenir böyle bir içten içe bir patron değildir bu kişi ama yani o kişinin gelişiyle daha bir hayata bağlanırsın ya. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu yasaya dikkat edin. Burada da zaten enerjinizi yaratıcı ve yapıcı olarak kullanmanız, gerektiğinde korumanız ve muhafaza etmeniz, enerji vampirlerinden uzak durmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz enerjiniz düştüğünde etrafınızdaki insanların da düşüyor. Kendi enerjinizi korursanız hem huzur içerisinde ve rahat olursunuz hem diğer insanlar da enerjisini bir nevi emmemiş olursunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekildeydi Terazi Burcu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olup, ay söyleyemedim. Kanalıma abone olup destek olmuyor. Kanalıma abone olup yok, yapamadım. Hoşça kalın.